Zaman fiyatları düşecek mi düşmeyecek mi göreceğiz. Önemli olan sağlıktaki kalitenin artması, bu noktadaki başarı sağlama hem sahada hem yukarıda eşit paralel şekilde gitmesi.
Peki şimdi oradan o zaman bir ekonomiye değinelim sizlerle. Şimdi efendim e, Bakan Şimşek'in açıklamaları vardı bugün. Enflasyon beklentilerinin son iki buçuk yılının en düşük seviyesine gerilemesi olumlu gidişatı işaret ediyor dedi. E, pandemi döneminden sonra hem enflasyonla tanışmış olduk hem ekonomik krizi de resmi olarak artık herkes yaşamış oldu. Evet, söylentiler vardı e, ama alım gücünde ve artık yaşam standartlarına bir değişiklik olmaya başladı. Tabii ki de yavaş yavaş artık herkes e, biraz daha rahata çıkmaya başladı ama tam olarak bitmiş değil her şey. Şimdi ne diyeceksiniz? Enflasyonla böyle giderse bir düşüş artık e, refah günlere tekrar başlanılabilir mi?
Ya şimdi tabii ki enflasyon önemli. Enflasyon insanların alım gücünü düşüren bir şey.
Hı hı.
Ve bu noktada bu ülke iki bin pandemi zamanından beri arz talep dengesinin çözülmesiyle e, çok büyük sıkıntılar yaşadı. Ve burada hükümetin de ekonomik programı, bir program açıkladı. Bu programın hedefinde iki bin yirmi altıya kadar tek haneli bir hedef var. Bu noktada bunu sürdürebilmek anlamında belirli bir periyot şekilde e, hükümetin uygulamış olduğu politikalar var. E, bu politikalar noktasında e, enflasyonun raf kısmına yansıması çok önemli. Yani alım gücünün yükselmesi. İşte önümüzde ne var? Aralık Ocak ayında asgari ücret.
Asgari ücret var.
Yarın bu tartışılacak. O rakamlar çok önemli. Alım gücünün noktasında. Şimdi bir şeye zam yapıyorsunuz maaş olarak, rafa gidiyorsunuz beş lirası yirmi beş lira oluyor. İşte bu enflasyon oluyor. Bunun açıkçası bu. Önemli olan o raftaki rakamın çıkmaması, zammın çok olması çok önemli değil. Önemli olan raftaki rakamın ve alım gücünün düşmemesi gerekiyor. Bu noktada hükümetin programının ilerleyişi önümüzdeki süreçteki yaşadığımız periyotta ortaya çıkacak. Ha, faizlerin bu kadar yüksek olması enflasyondaki dengeyi de bozuyor. Yani faizlerin, konut kredilerin vesairenin düşmesi gerekiyor. Bu noktada alım gücünde biraz artması ve maaşlarda yansıması gerekiyor.
Peki sizce asgari ücret şimdi e, bu anlamda muhalefetin de açıklamaları var. Eğer asgari ücret otuz bin olmazsa e, biz hani otuz bin olana kadar bu şeyi devam ettireceğiz diyor söylemlerini. Şu an için otuz bin olması gerektiğini, kırk binde olması evet. gerektiğini söylüyorlar. Sizce asgari ücret e, şu an için ne yaparsak yapalım tabii ki de alım gücü için vatandaşlara yetmeyecektir de.
Ya şimdi bunun bir işveren kısmı var.
Hı hı.
Bir de ücretli kısmı var.
Evet.
Yani bu demeyle olmuyor. Hani e, hani bekara hanım boşamak kolay misali gibi, yani evli bir insan bilmez o hayata. Yani şimdi e, hükümetin başında olmayıp e, oradan e, biz elli de olsun, kırk da olsun, otuz da olsun. Tabii ki insanlar rahat geçinsinler. Tabii ki insanların alım gücü yükselsin. Hemfikiriz ama bunun bir de sürdürülebilirlik ekonomik kısmı ayağı var.
Yani asgari ücret dediğiniz zaman işte fabrikadaki çalışan işverenin kısmı var. Yani bu noktada makul rakamlar oluşmalı. Bence asgari ücretten çok konuşacağımız rakam, şeyler enflasyon olmalı. Enflasyonla mücadeleyi başarmak gerekiyor. Bu işten çıkmak gerekiyor. Biliyorsunuz hükümetin ilk geldiği başarılarından bir tanesi enflasyonla mücadeleydi. O iki bin bir yılında ve başarı ondan sonra geldi.
Evet.
Önemli olan bu başarıyı yakalayabilmek, bu noktada da her şekilde her kesime yansıması. O zaman asgari ücretin bence bu kadar konuşmasının fazla bir önemi kalmaz.
Peki.